Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle çok ilginç bir konuyu konuşacağız. Yapay zeka teknolojisi artık sadece insanlar arasında değil, hayvanlarla aramızdaki iletişim bariyerlerini de yıkıyor. Düşünsenize, evcil dostlarımızın ne düşündüğünü, ne hissettiğini anlayabildiğimiz bir dünya. Artık bu hayal değil. Yapay zeka sistemleri, hayvanların ses tonlarını, vücut dillerini ve davranış kalıplarını analiz ederek bizlere değerli bilgiler sunuyor. Örneğin, köpeğinizin havlaması artık sadece bir ses değil. Yapay zeka sayesinde onun aç mı, mutlu mu, yoksa endişeli mi olduğunu anlayabiliyoruz. Kedilerin miyavlamaları, kuşların ötüşleri, hepsi artık bizim için daha anlamlı. Bu teknoloji veteriner hekimlerimize de büyük kolaylık sağlıyor. Hayvanların sağlık durumlarını daha hızlı ve doğru tespit edebiliyorlar. Eğer siz de hayvanlar ve teknoloji dünyasındaki bu heyecan verici gelişmeleri takip etmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.